Dallas'ta o kadar tecrübeli oyuncular var ki bir yerde tekrardan bir toparlamaya, Dallas'ın playoff yapmayacağını düşünmek gerçekten çok enteresan olur. Bir yerde toparlamaya başlayacaklarını düşünüyorum ben. O toparlama bu gece olabilir çünkü ne olursa olsun Charlotte çok ateşli bir takım. Kemba Walker önderliğinde ilerliyorlar ama hala ciddi bir tecrübe eksikleri olduğunu düşünüyorum ben. Toronto'da hala hedef karşılaşmalarında farklı, sezon başında söylerdim, hani farklı oynayan, hedef olmayan maçlarda çok ciddi sıkıntı yaşayabilen bir takım diye Toronto'dan bahsediyorduk ki Memphis maçı da öyle olmuştu. 3 çeyrek çok sıkıntı yaşadılar. Son çeyrek kopardılar, gittiler maçı. Bu maç Houston'ın kesinlikle kazanması gereken bir karşılaşma. Sonunda hep şundan bahsediyoruz yani takım sezon sonunda kazanır, süper yıldızlar maç kazandırmayı başarır diye. Süper yıldızların maç kazandırmayı başaracağı bir karşılaşmaymış gibi duruyor bu. Ama bu demek değil ki Oklahoma iyi basketbol oynuyor. İç saha olmasından dolayı Phoenix belki bir galibiyete gidebilir. Hani ben senin kadar Minnesota konusunda emin değilim. %51'e 49 Phoenix diyeyim hadi ben. Bu saatten sonra New Orleans için sezonun bittiğini söyleyebiliriz. Bireysel performanslar daha fazla ön plana çıkabilir. Anthony Davis çok iyi bir gece geçirebilir. Ama sonuç çok fazla değişmez. Karşılaşmada Utah'ın ben kolay pes edeceğini hiç düşünmüyorum. Tamam, kağıt üzerinde Cleveland tabii ki maçın favorisidir. İki takımın da aynı seviyede oynadığını düşündüğümüz zaman maçı kazanan Cleveland olur. Ama ben seviyelerde ciddi bir fark olabileceğini düşünüyorum bugün. Gecenin galibi sanki Utah olacak.